Oha Diyorum kanalına hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Cem.
Ben Melih.
Bugün sizlerle birlikte yine çok enteresan bir deney yapacağız arkadaşlar. Hemen malzemeleri sayıyorum. Görüyorsunuz önümüzde bir civata, ona takılı bir de somun var. Burada da bir diş fırçasıyla bir tıraş makinesi var. Bunlar nereden geldi?
Evet, ben benim evden geldi onlar. <laughs> Ki zaten diş fırçasının ucunu değiştirmeden tekrar kullanmayacağım bu deneyden sonra.
<laughs> Bir daha zaten kullanılmaz bugünden sonra. Arkadaşlar deneyimiz şöyle. Titreşimle civataya somunu geçirmeye çalışacağız, döndürmeye çalışacağız. Yani somuna dokunmayacağız. Bunların titreşiminden faydalanıp somunu evet hareket ettirmeye çalışacağız.
Somunu hareket ettirmeye çalışacağız.
Bakalım başarabilecek miyiz? Ben de merak ediyorum. Hemen başlayalım o zaman. Sen şu e, civatayı sağlam tutuver.
Somu tutayım şöyle.
Şöyle fazla hareket et, etmesin.
Bir dakika, şöyle ettirmiyorum, tamam.
Şimdi ilk önce diş fırçasını çalıştırıyorum. Dikkatli izleyin arkadaşlar. Şöyle. Oo, bayağı hızlı çeviriyor ya.
Oo.
Bayağı İngiliz anahtarından hallice.
Nereye gidiyor? Yukarı mı gidiyor? Aşağı mı gidiyor? Nereye gidiyor?
Şu anda aşağıya gidiyor. Ama bu taraftan yaparsam yukarı çıkıyor. Bak çok enteresan değil mi? Bak bak.
Oy.
Bak bu taraftan.
Bir bırak tabii. Ama hayır bırak dedim yani. <laughs> Oo.
Evet, doğru yeri tutturursak bayağı da hızlı dönüyor yani. Böyle İngiliz anahtarından hallice.
Harbi.
Baktınız böyle çeviremediğiniz bir somun var arkadaşlar.
Al diş fırçanı.
Al elektrikli diş fırçasını.
Yani ta- tahminen e, tıraş makinesi daha kuvvetli bir titreşim verecektir diye düşünüyorum.
Çevir. <laughs> Bilmiyorum. Hemen onu da deneyelim.
Bakalım.
Tıraş makinesini de bir deneyelim bakalım. Sen yine sabit tut.
Aa, sesi bile farklı be.
Evet, bayağı böyle dolu dolu bir ertili tıraş makinesi olduğu çok belli.
Şaşırttı biraz.
Aa.
Vallahi. Doğru yeri mi tutturamadın acaba?
Evladım. Yok, tıraş makinesinin o delikanlı sesi bir anda <laughs> evet, ses var, görüntü yok.
Ses var, görüntü yok ya. Bir dakika şöyle yapsan abi, kenardan biraz şöyle. Yok.
Tıraş tıraş makinesi olmadı. Siz diş fırçasıyla devam. Ya onun da bir parça etkisi var burada. Bir parça döndürüyor ama bir evet yani bakar mısın bayağı böyle yağ gibi akıyor yani.
Ya tabii ki var da bir diş fırçası kadar e, vay canavar ya bu.
<laughs> Çok güzel değil mi ya?
En aşağı en aşağı indirebilir misin acaba?
Bayağı sürer ama.
E zaten bu noktadan sonra e, titreşim azaldı, ya azaldı demeyeyim de.
Evet. Evet, ulaşmadığı için oraya doğru.
Evet.
Yani orada titreşim yol üzerinde, bu vidanın üzerinde birazcık kaybolduğu için burada durdu. Yaklaşık bir, bir buçuk dakika sürdü. Şuradan şuraya inmemiz hayatımızdan bir buçuk dakika çalındı yani.
<laughs> Benim parmağım bayağı böyle, neyse.
Evet, o da titreşime maruz kaldı, vibrasyona.
Titreşim maruz kaldı.
<laughs>
Ama enteresan yani, titreşim bu şekilde bir e, efekti olması enteresan bir,
Evet. Böyle, böylesi daha kolaymış. <laughs>
evet, evet biraz daha kolay.
Evet, o zaman buna bir ohametrede puan verelim. Diş fırçası ve tıraş makinesiyle somunu civataya geçirme deneyine az oha.
Az oha diyorum ben.
Ben de az oha diyorum.
Az oha.
Yani güzel, oldukça eğlenceli oldu ama e, yani az oha.
Az oha, az oha.
<laughs>
Sen bayağı sonuna kadar tekrar yapacaksın ya böyle.
Evet.
Bu arada arkadaşlar tam buradaki linki tıklayarak bizim Cem ile beraber Tuğçe'ye yaptığımız bilgisayar şakasını izleyebilirsiniz. Tuğçe'nin bilgisayarını cep telefonuyla kontrol etmeye çalıştık. Hatta kontrol ettik. Bakalım nasıl olmuş, tam burada izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere, kendinize iyi bakın.